Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blackpink'in e, fotoğraflarını kopyalamaya çalışacağız P K X D'de. Bu arada sesimi puanlarsanız çok sevinirim. Şimdi ilk başta Jennie'nin bu fotoğrafını kopyalayacağız. Başlayalım. E, ilk başta saçını yapacağız. Saçı e, işte uzun. O yüzden bu saçı kullanacağız. Üstünde kahverengi bir şey var. Bunu kullanacağım. Ondan sonra altında uzun bir pantolon var siyah. Bunu kullanacağım. E, yüzünü aslında burada arıyorum şu an ama olmayabilir. Gözleri kapalı. Dudakları da belirgin. O yüzden bir bunu kullanacağım ama olmadı. O yüzden şu biraz daha bakalım. Şu yüzlerimize bakıyoruz. Bakalım bakalım. Yok arkadaşlar. Jennie'nin gözü kapalı bir tane yüzümüz bile yok. O yüzden bu yüzü kullanacağım arkadaşlar. Ee, şimdi saçın aman ten rengini birazcık açık yapalım. Daha açık çünkü. Ee, şapka takmıyor arkadaşlar. Kulaklık takmıyor. Eldiven zaten yok. Ayakkabısı görünmüyor. O yüzden ben istediğim ayakkabıyı takacağım. Şu siyah ayakkabıları takacağım. Gözlüğü yok. E, maskesi yok zaten. Çantası da görünmüyor. Bu da böyle oldu arkadaşlar. On üzerinden puanlarsanız çok sevinirim. Sıradaki fotoğrafımız e, Lisa. Lisa'nın fotoğraflarına çok baktım ve en benzeri bu olduğunu düşündüm. Başlayalım o zaman. E, şimdi direkt saça geçiyorum. Saçını birazcık arıyoruz arkadaşlar. Kısa olduğu için bu dedim ama bu pek o uymadı yani. Bunun rengini yok etsek gene olmuyor. Çünkü biraz da uzun ama çok da uzun değil. Of, bulamadım. Buluyor, bulmaya çalışıyorum. Of, çok zor. Ay, yanlışlıkla sildim. Bu gene olmuyor. Mecbur gene bunu boyasız bir halde kullanacağız. Çünkü olmuyor, bulamadım. Üstte, üstünde böyle mavi bir şey vardı. Ama daha açık olduğu için ben bunu kullanacağım. Altında da mavi bir kot var. Bunu kullanıyorum. Şapkası gene yok. E, kulaklık yok. Hiç kulaklık takmıyorlar. Eldiven yok. Ayakkabı. Ayakkabısında da beyazdı yani. Ama yani beyaz da pek ayakkabı yok onunkine benzer. Gene biraz bakalım. Bakalım.
Ee, bu ayakkabı çorabı da vardı çünkü. Bunu dedim ama bu pek olmadı. Mecbur bu ekmek güncellemesine gelen kirazlığı kullanacağım. E, gözlüğü yok. Çantası aslında bir tane mavi var ama mavi çanta elinde tutabilen yok. O yüzden olmayacak tabii ki. E, gene de bakalım. Bakalım. Yok. Yok. İşte bu da böyle oldu. Bunu da on üzerinden puanlarsanız sevinirim. E, şimdi de sıradaki fotoğrafımız Jisoo. Jisoo'nun da bu fotoğrafını kopyalamaya çalışacağız. Birazcık zor olabilir ama bunu istedi canım. O yüzden bunu kullanacağım. Şimdi girelim. Neden çıktıysam az önce. Direkt saça geçeceğim. Saçı e, nasıldı hatırlamaya çalışıyorum. Uzun ve siyahtı. Buna bakalım. Olmaz. Olmaz tabii ki de. Bakalım bakalım bakalım. Bu olur mu? Bu da olmaz. Of çok zor ya bu saç uydurma. Bunu siyah boyasam gibi düşündüm ama kakülü yok. Gene bunu mu kullandım? Evet, bunu kullandım. Doğru tahmin ettiniz. Üstünde böyle e, mavi bir şey vardı ama koyu olduğu için mecbur bunu kullanacağım. Galiba en çok Lisa benzedi. Altından e, ama siyah bir etek giymişti. O da onun yerine de siyah etek olmadığı için bunun da ucu renkli. O yüzden bunu kullanacağım. Bence gayet güzel. Ben bu eteği seviyorum. E, ayakkabı ta, ama şapka, kulaklık falan yok. Eldiveni yok. Ayakkabısı görünmüyor. O yüzden ben istediğim ayakkabıyı kullanacağım. Siyahı kullanmayı düşündüm ama görünmey- görünmediği için bu ayakkabıları kullanmak istedim. Nasıl olsa görünmüyor yani fotoğrafta ayakkabı. İstediğimi takarım o yüzden. Çanta da takmıyor. İşte böyle oldu bu kombinde. Bunu da onun üzerinden puanlayın lütfen. Ondan sonra son olarak Rose'yi seçiyoruz. Bu arada bu benim Blackpink sıralamam değil. Rastgele e, videoda böyle yapmak istedim. Öyle başlamak istedim yani. Fotoğrafları yani bu benim Blackpink sıralamam asla değil. Rose benim birim, birincimdir. Evet, şimdi Bismillah Rose'ye başlıyoruz. Ay çok konuştum ya. Saçı sarı. Böyle A P T saçına çok benziyor.
Ee, böyle olabilir. Bu olabilir ama örgüsü yok. Perçemleri uyuyordu aslında. Örgüsü yok ama bu olabilir. Mecbur bunu kullanacağım. Hem perçemleri de falan da uyuyor. Neyse bu olsun. Pek içime sinmedi ama olsun. Üstte böyle kıvırmış galiba. O yüzden ben bunu kullanacağım. Bu çok kolay oldu bu üst. Ayak, aman ayakkabı diyorum. Altta gene siyah bir etek giymiş ama benim siyah eteğim olmadığı için gene bunu kullanacağım. Bu uymuyor aslında. O yüzden gene aynısını kullanmayı düşünüyorum. Gene de bakıyorum. Bakmazsam olmaz. Bunu kullanıyorum. Şapkası yok, kulaklığı yok, eldiveni de yok aslında. Ama kulaklık keşke olsaydı. Neyse. Ayakkabısı görünmüyor. O yüzden istediğimi takarım. Haksız mıyım yani? İstediğimi takarım. Bunu takacağım ama. Gene de bakalım. Bu olsun ya da. Bu. Uzun zamandır kullanmıyorum bu da ayakkabıyı. Ondan sonra da çantası da olmadığı için bu da Rose. Bu arada burada dansa yanlışlıkla basıyorum. Nedense dans. Bunu da on üzerinden puanlayın. Lütfen. Ee, görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum gösterdiğim gibi. Bug oldu. Ne oldu? Ne oldu? Görüşmek üzere.